açtı ya bu? Bilmiyorum ki. Abla içeride geziyor. Nisa bu tarafa döndü. Abla sonuna girerse ne yapacağız? Bilmiyorum ki burada sıkıştık kaldık. Ne için gelmiş olabilir? Aa. Dondurma. Evet dolap da vardı? Nisa koş dolaba gidiyoruz ama balkondan. Nisa gel gel. Abla bir poşet. Hadi açalım. Abla bende versene. Al al. Nisa. Geldiğinde bunu gönderebiliriz. Veriyormuş gibi yapalım ama vermeyelim. Oyna. bakalım buraya. Gelin bakalım buraya. O dondurmaları bana verin. Neredesiniz? Gördüm. Aa, dondurmayı bana ver. Dondurmaları bana ver. O dondurmaları bana ver artık yavrum. O dondurmaları bana ver dedim sana. O dondurmaları bana ver dedi. sana. O dondurmaları bana verin dedi. O dondurmaları bana verin. O dondurmaları bana ver. Nerede bunlar? Bakalım nereye saklandılar. Bana dondurma lazım. O dondurmaları bana verin. Bana dondurma lazım. Çocuklar. Ah. Dondurmaları bana ver. Gel buraya. Dur küçük fare nerede? Dondurmaları bana ver. Gel buraya. Gel buraya dondurmaları bana ver. Dondurmaları bana ver. Bir tane kimistir, bir tane algida. Ne olur dondurma lazım bana, ne olur. Oyundan kaçtık, gel de dondurma ver. Aaa. Oyundan kaçtım geldim dondurma ver. Ay kanamaz bak anne çok kötü bir şey var. Beni kandıramazsın dondurma ver. Hakan nefes dondurma var. Aa. Nerede dondurma burada dondurma yok. Aa. dondurma. Dondurma kaçtı. O dondurmaların hepsini alacağım. Nerede lütfen bana dondurma verin. Lütfen. Lütfen ah. minik fare sen de o çantanın içindeki dondurmaları bana ver. Şuna bakar mısın hepsini almış. Arkada ah. şey dondurma dondurmalar. Nerede burada dondurma yok ki burada hani nerede dondurma. Kaçtı minik fare kaçtı. Ah. Sana dışarıya dondurmacı yazıyor bak. Nerede dondurma burada dondurmacı yok. Ah. kaçıyor. Ah. Getir dondurmaları o dondurmaları verin. Hepsini alacağım sizden. Hepsini alacağım sizden. Küçük fareler sizi. Beni kandırıp kandırıp saklanıyorsunuz. O dondurmaları bana ver. Ver o dondurmaları bana. Ver buraya. Dondurmaları bana ver. Dondurmaları bana ver. Dondurmaları bana, ver. Dondurmaları bana, ver. Dondurmaları bana verir misin? Evet gideceğim. Dondurmaları bana verirseniz gideceğim tamam mı? Dondurmaları bana verin gideceğim. Hadi verin bana. Masanın üstüne koyuyorum. Tamam masanın üstüne koy. Çek şu ellerini. Çık. Tamam ellerimi çektim. Dondurmalarımı alacağım. Aldım. Nasıl etsin ya? Hani birkaç tanesini alacaktı? Birden hepsini iyi verdim. Diğer geldiğimizde gel ama burada olma tamam mı? Anlamadım ki ben diğer geldiğimizde daha fazla dondurma bulundurmaz isteyecektim. Burada bulunduracağız ama gelmeyeceksin bir daha tamam mı? Ama bir dahaki sefere buraya koyun dondurmaları. Tamam. <laughs> Altta kim oturuyor bir de onlara gidin. <laughs> Algida falan mı var? Evet. Çocuklar da var dediniz değil mi? Evet, evet evet çocuklar olduğu için hep dondurma alıyorlar. Tamam o zaman oraya gidiyorum ben. Şimdi kapı nerede? Kapıyı gösterin bana. Düşün önüme. Önüme düşün kapıyı gösterin bana. Asansörle mi ineceğim oraya? Dikkat mı? Dikkat aşağıda mı? Tamam. Kaç numaraydı? 24. Tamam 24 mü? Evet. 24 numara mı? Tamam. 24 numara mı dedi? 24 numara dedi değil mi o? Bakayım. Aa 24 numara. Size basalım. Ha değil mi? Ne oluyor orada? Eyvah burada kim oturuyor ya? Biri arkamdan gelen misin? Hayır Nisa o ben değilim. Eee benim arkamdan gelen kim? kapanma. Eyvah kapı açık kaldı. Neyse kapıyı neden açık bıraktın? <laughs> eee kapı açılmamış. Eee o zaman Nisa bu evin kapısı mı açılmış? <laughs> Yine bu evin kapısı açılmış. Kapıyı kim açtı ya? Nisa benimle de bağlantı kesildi. Bir çabuk olmamız lazım. İçeri girdi. <laughs> olmuyor Nisa, olmuyor. Bir de içeri giden kim görebiliyor musun? Lisa odalar geziyor. Oyundan hemen çıkmamız lazım. Olmuyor, Bile olmuyor. Çıkamıyorum. Ha, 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 ha. Lisa buraya geliyor. Mutfak girdi. Ne oluyor bu ya? Bilmiyorum ki ben de anlamadım. Lisa buraya geliyor. Yerimizi değiştirmemiz lazım. Bile aynen bizi burada görecek. Lisa bu odaya girdiği zaman balkondan kaçıyoruz. O süper miyiz? tamam masanın altından. Tamam bir de masanın altından kaç. Lisa takip et. Nereye gitti bu? Nisa bak yeri çok da Sıkıntı bir şeyle karşılaşacak. Kim bilir ne olacak? Ee, bu kapı niye açık? Nisa, Mina, size bakın neler aldım. Nerede bunlar? Baba, ne oldu? Baba. Ne oldu bu sessizlik ne? Ne yapıyorsunuz burada? Ne oldu? Baba Scarlet Teacher geldi. Kim geldi? Scarlet Teacher. Scarlet Teacher mi? Hangisi? Yaşlı olan. Yaşlı, Yaşlı olan mı? Böyle saçları kafede Saçları kahverengi olamaz. Eyvah, nerede? Sigareti içi, içi var ya müthiş bir planım var. Nerede? Orada mı? Nisa, Mina orada mı? Gördünüz mü? Ne yapıyor? Kim? Yok ya, sigareti içir nerede? Aa gördüm, gördüm içeride. Şimdi içeri giriyoruz, tamam mı? Şimdi içeri giriyoruz ve onu yakalayacağız. Evet, aç dediğim zaman aç Nisa şunu. Mina açıyoruz. Nisa aç, aç Nisa. Girelim şunu yakalayalım. Bizim eve girmiş, sigareti içir. Eyvah yaşlı olan. Aa Nisa yaşlı olan. Evet Nisa'ya bak eğildik diyor. Önüne çıkacağız şimdi. Dur ne yapıyor bu donmuş kalmış. Mina Nisa bu donmuş kalmış. Ne yapıyor bu donmuş ya. Yazık. Kocaman kadın donmuş. Bir şey mi yaptınız siz buna? Oh yani siz de bir şey yapmadınız. Neden donmuş kalmış? Yürüyün şuna bir soralım ya. Mina poşeti açsana şekerleri göster. Evet hareketlenirse şekerleri gösteririz. Hayır, ayaklarının önünde açalım. Mina burada değil. Ayaklarının önünde açalım. Evet tam orada aç. Mina tam önüne koy. Mina oraya dök. Dök, dök hepsini. Abi bu yazık donmuş kalmış. Nisa. Evet. Tamam hepsini döktük. Elinize, elinize alabildiğiniz kadar şekerler alın. Tamam mı? Tam önüne duralım şöyle. Aa, bizim bunu çözmemiz lazım. Çözmemiz lazım. Nisa ne gösteriyorsun? Bakalım gel gel önünde Nisa burayı görüyor orayı görmez ki. Hey bunları versek çözülür mü? Çözülmez ya. Hiç çözülecek gibi durmuyor. Nisa, Mina bu. Ne olmuş? Yazlık buna. Aa, aa. Ne olmuş şuna bakar mısınız? Yazlık ya. Nisa, Mina gel. Hadi şu şekerleri uzatalım da şuna. Al al şekerleri veriyoruz sana. Çözülsene. Aa çözülmüyor. Başka bir şey mi istiyor Mina bu? Nisa. Başka bir şey mi versek acaba? Aklınıza başka bir şey geliyor mu? Evet. Başka ne ister ki bu? Bak bunları verelim koyun koltuğun üstüne. Mina koltuğun üstüne koyun kuzum. Evet Nisa onları da koy. Ne? Utanıyordur. Utanıyor mudur? Olsunluğa. Yok be. Ah dev yumurtaları verin. Ah. Dev yumurtayı. Mina birini sen ver. Al al istiyor musun? Ha, aldı yine aynı. Aldı ama çözülmedi bu Mina. Ne yapacağız? Bana çözülmedi ki verelim. bu. Balonları mı? Evet. Balonları da ver. Ver Nisa, Mina sen, Mina senin balon nerede? Nisa ver ver, ver kuzum ver Nisa, Mina balonları da verin. Al bakalım balonları da aldın. Aa, sigara teacher, yaşlı olan sana balon da verdik. Hadi git. Mina, Nisa bu başka bir şey mi istiyor acaba? Valla benim de aklıma bir şey gelmiyor. Ne istiyor olabilir bu ya? Bak Mina, Nisa. Geldi. Ne geldi Mina? Telefon mu? istiyor olabilir. Telefonları istiyor olabilir. Doğru telefonları verelim. Belki telefonu yoktur yazık garibanın. Telefonu yoktur. Verelim belki telefon istiyordur söyleyemiyordur. Al bakalım. Sikare içer, yaşlı olan telefonları istiyordur. Tutamıyor ki evet. yazık. Balonu bırak telefonu ver. Ee, ee yok yine çözülmedi. Baba. yine dondu. Baba. yine dondu baba, kıpırdamıyor. Ne oldu ne baba, buldun? Baba şimdi işte, arabanın anahtarını verelim. Arabaların evet. anahtarını evet. mı? Mina getirin bir iki arabanın anahtarını da getirin. Belki arabanın anahtarlarını istiyordur. Ver bakalım Mina. Aa, beyazı Mina veriyor. Siyahı da Nisa veriyor. Verin bakalım. Belki arabaları istiyordur ama söyleyememiştir galiba. Arabaları mı istiyordun sen? Aa, Mina arabaları istiyormuş. Aa, aa. kayboldu. Sigara kayboldu ya. Yazık arabanın anahtarını istiyormuş. Aa, biz ne yaptık? Mina biz ne yaptık? Telefonları verdik. Arabaların anahtarlarını da verdik. Sap gibi kaldık. Ya biz ne kadar safız. Enayi miyiz biz? Neden arabamızı verdik? Neyse telefonları da verdik. Mina Allah'ım ya Rabbim. O bir şey diyeceğim. Fazla uzaklaşmadan, fazla uzaklaşmadan koşun. Koşun yakalayalım şunu. Yürü koş. Mina Nisa Koşun.